Şu kapının alçak oluşu, ağaç mı yokmuş o zaman? Ağaç dolu, bu ağaçlar da var. Allah'ın huzuruna çıkıyorsun edeple. Seninle benim boyum kurtarıyor. Biraz önce uzun boylu biri geçti. Dedim boyu kafanı ne ittirdin dedim. İttirmedim dedi. Çık dedim, bir daha gir. Ondan sonra dedi ki anladı. Saygı edep dedi. Bak uzun boylular kafayı mecbur idi. Giriş saygı edep olduğu için alçak yapılmış. Geçin içerisi daha. Buyur yeğenim, buyur, buyur yeğenim geç. Bismillah. Şu direkler kalem gibi duruyor. Şu üç direk
Evet.
secdeyi andırıyor. Bak, deprem takozu diyorlar. Bunlar da esneme. Depremde bu zamana kadar durmasının nedeni yıkılmamış. Burası boş. Şurası bir 60-70 santim aşağına gidiyor bak. Oraya bir tokoz konmuş. Depremde böyle esneme şey vermişler. Pay bırakmışlar. Bu üç direk de var. 9 şiddetinde deprem olsa üçe düşüyor. Şimdi şu yedi tahta. Yedi oluşunun nedeni yedi kutsal sayı. Gökyüzü yedi tabaka, cennet yedi kapı, haçta yedi şart bir tavaf.
Tavaf.
Çocuğunuz 7 yaşına geldi mi eğitin. Hani o sayıya karşı gelmemiş. Yani o sayıyı şey tutmuşlar. Ağaç yukarıdan aşağı bir ağaç baltayla yonma.
Tek parça.
Tek parça. Şimdi burası 250-300 sene sonra şey gelmiş.
Karlar.
Korsanlar gelmiş. Onlar yapmışlar o desenleri.
Boyamalar korsanlara mı ait?
He. Şimdi burada Kur'an yazıları var. Onları yok etmişler. Onlar nasıl değil. Bak farkında mısın? Bak göreyim orada.
Dur bakalım.
Kur'an yazısı. Şurada var. Çok tahtalarda var. Alabilir mi?
Dur bir dakika abi. Ha evet, kırmızımsı arkada.
Ha. Bunlar üzerine kapatmışlar. Peygamberin ismi geçer, Allah'ın ismi geçer, ashabların ismi geçer.
Ha, korsanlar boy
Boya yapmışlar. Bu desenler hiç birbirini tutmuyor. Bak şurada da var.
Tamam.
Var kaç yerde var ya. Ha bak. Şurada. Şurada yapılış tarihi yazayım. Bak. Şuradan başlayayım. Gördün mü?
Direkte.
Direkte bak. Işığı getiriyorum. Yukarıya kadar. Fark ettin mi?
Evet.
Yapılış tarihi orada geçerli.
2004'te mi? 2005.
Bura gemi yandırıyor diyorsun.
Değil mi? Yatıyor mu? Gemi.
Hmm.
Denizde gemi su alırsa denize batar. Kalbimiz de bir gemi gibidir. Ne olur günah yüklenirse o nereye gideceği belli. Allah'ım kimseyi düşürmesin.
Amin. Amin abi, Allah razı olsun.
Şurası bak saf duruşu. Yani şimdi namaza duruyoruz, aramıza ufak çocuk giriyor. Hele şu koronadan sonra hep birbirimizden uzaklaştık. Değil mi?
Evet.
Bugün şurada ikindi namazı yanlış değil mi? Veya öğlen namazı kıldık. Vallahi ancak dedim bir namaz kıldık. Sıkı sıkı kıldık. Yani bir gencin biri daha girdi. Tek arkada saf olmuyor bilirsin. Bak belli oluyor. Şu sonradan yapılmış.
Hmm.
Onun tahtası aynı değil. Çivi var bunlarda. Çivi yok o zaman da.
Şurada zaten geçirme.
Geçirme bu. İşte burada bir değişiklik yapılmış oradan oyulmuş. Orada bir oynama olmuş.
Hmm.
İlk yapılış değil. Sabah güneşin doğuşunda hani namaz kılınmadığı saat var ya, şöyle bizde yok yok güneş doğarken kerahat vakti.
İmsak kerahat vakti. Buradan şey mi geliyor?
Buradan ışık geliyor. Şurası öğlen namazı.
Bu da öğlende geliyor.
Öğlende sağ gözüne geldi mi öğlen namazını kılabilirsin.
Kerahat vaktinde. Ha.
Saatin yok, ezan yok o zamanlarda. Bu da şeyi gösteriyor. İkindi namazının güneş batımını.
Kerahat vaktinde.
Ha, yine kerahat vakti.
Tamam.